Ya da başkalarının hani gördüğü şeyler var mı? Aslında o gece Kervan Bey'i de arıyor iki üç kere.
Ya ben bu işte kesinlikle Çiğdem Hanım'ın da parmağı olduğunu, etraflarındaki
Siz hep bunu söylüyorsunuz. Şimdi Kervan Bey de onu söyledi. Ne, nasıl?
kesinlikle var. Çiğdem'le de Güllü ablanın arasında bir ilişki var. Daha net konuşayım artık. Ee, Sultan Hanım, Sultan Hanım'ın e, abisi Yusuf Bey şu an uyuyor. Uyanırsa bize bir video atacak, itiraf videosu. Sultan Hanım'ın abisi Yusuf Bey de e, bu işi teklif ediyor.
Nasıl teklif ediyorlar? Bir anlat.
E, Sultan Hanım'ın abisi Yusuf Bey arıyorlar. Sultan diyor ki abi diyor seni biriyle tanıştıracağım diyor. Güllü Hanım'ın kızı diyor. O da merhaba nasılsınız, iyi misiniz, iyiyim siz nasılsınız? Güllü Hanım'ın kızı direkt konuya giriyor. Benim annemi ortadan kaldırın, on milyon T L vereyim diyor. Tabii Yusuf da burada ne diyorsun lan sen diyerek terslemeye başlıyor. Hayırdır bize ne diyorsun deyip tersliyor. Ondan sonra e, telefonu kapatıyor. Kardeşine de kızıyor.
Hı hı.
E, böyle bir konuşma geçiyor aralarında. Hatta Yusuf da şu an yurt dışında. O da bir video çekti. Gece atacaktı. Ben uyuyakalmışım. Sabah da uyudu. O videoyu da paylaşacağız. E, Sultan Hanım'ın üvey abisi.
Hı hı.
E, onun da itiraf etmek istediği şeyler var.
Peki Yusuf Bey bir ara sosyal medyasında bir açıklama yaptı. Böyle bir şey yoktur.
Onu öyle yapma bilerek yaptık biz. E, çünkü Yusuf'u arayıp Yusuf'u bilerek arıyorlardı zırt pırt Sultan'la Tuğyan.
Ha, bu bilerekti.
Hayırdır sen e, tehdit demeyelim de böyle daha üstüne doğru bir şeyler söylemeye çalışıyorlardı. Bu kadınlar gerçekten Türkiye'nin düşündüğünden çok daha tehlikeliler.
Hı hı.
E, dün yakın bir arkadaşıyla görüştüm. Yakalanacağını hissederse çatıdan çatıya atlar o kız, acayiptir dedi. E, o an kendine bomba bağ- bağlar, patlatır kendini, öyle bir kadındır dedi. E, siz şu an bu gördüğünüz mesajlar çok masum olanları. Çünkü gerçekten e, Kervan Bey resimleri ve fotoğrafları paylaşırsa gerçekten bu televizyon kapa- kanalı bugün kapanır. O kadar kötü şeyler var.
Kim, şey, Kervan Bey'in fotoğrafları.
Tabii.
Peki zorla çekilmiş videolar mı bunlar?
Yok şöyle elinde mesajları var. E, çektiği fotoğraflar. Bu arada Kervan Bey Türkçe konuşamıyor. Iraklı olduğu için. Ama ve lakin çok zeki bir adam.
Hı hı.
Telefonunda tüm her şeyi kaydetmiş. Tüm her şeyi saklamış. Tüm her şeyi yedeklemiş, arşivlemiş ve bunları e, hukuk bürosu, bürosu komple hard diske atıp zaten emniyete teslim ettiler. E, Kervan Bey de baskı altında elli gündür zaten sürekli şey söylüyor mesajlarında. Tuğyan git konuş, git konuş, ne biliyorsan konuş. E, Tuğyan onun sizle konuşmasından o kadar rahatsız oluyor ki e, siz programı açtığınızda Tuğyan onu telefonla arayıp telefonunu bilerek meşgul ediyor ki sizinle konuşamasın diye. E, ben Kervan Bey'e inanıyorum. İyi niyetli olduğunu da düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten insanın bütün organları yalan söyler de gözleri yalan söylemez. Kervan Bey'e baktığınızda da yalan söylemedi. Çocuklarıyla tehdit edildi. Ailesiyle tehdit edildi. Apaçık ortada.
Evet.
Peki bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şey dediniz ya, yani bu mesajlar daha işin yüzde biri.
Yüzde evet. on beş katı daha var.
Yüzde doksan dokuz çok önemli mesajlar var. Siz o mesajlara muhtemelen vakıf oldunuz, gördünüz de.
Evet. Evet.
İtiraf veya da itirafa yakın bir mesaj var mı?
Ee, öyle bir şey yok çünkü Tuğyan gerçekten çok kurnaz bir kadın.
Onu yapmaz diyorsunuz.
Ee, bu cinayetin farklı farklı bir ton şeklini çizmiş. Aslında mesela binanın arka kapısının önünü de çizmiş. Ee, anlatamıyorum.
Nasıl çizmiş?
Ya şöyle kendince her şeyi planlamış. Kameranın nereye çekmeyeceğini, nereye çekeceğini. Burada yine dediğim gibi bir hukukçudan destek alıyor. Bakın ben kırk beş güne, elli gün önce, altmış gün önce bu olay patladığında Burçe Hanım diye bir kadın var dedim.
Hı hı.
Bakın Burçe Hanım'ı şimdi yine duyduk. Ee, burada Burçe Hanım'ın destekleri var. Burçe Hanım, Tuğyan Hanım'ın en yakın arkadaşıdır. Kervan Bey'le de Burçe Hanım tanıştırmıştır.
Tanıştıran, numarasını veren Burçe Hanım.
Ama şu an ne, ne hikmetse şu an Burçe Hanım müvekkil
Bir şey söyleyeceğim. O, o yazışmalarda avukat hanım da var mı? Yani nerenin kamera açısında olduğu, nerenin olmadığı.
yok. Biz birebir şahit getireceğim ben size. Yarın ya da öteki gün. Bir şahidimiz var. O da aslan gibi konuşmak istiyor.
Ne söyleyecek?
Rahatsız oluyor vicdanen. Ee, o da size bir şeyler anlatmak isteyecektir. Şimdi onun adıyla konuşmayayım.
Hı hı.
Öncelikle hukuk bürosuna gideceğiz buradan çıkışta. Ee, onun için bunun yüzde yüz demeyelim, yüzde doksan dokuz cinayet olduğunu düşünüyorum. İşin sonuna kadar arkasındayım çünkü ben benimle alakalı kimle görüşüldüklerini duydum. Ferdi susarsa herkes susar. Kervan Bey'e de, e, Kervan Bey'e de bir kelime söylemiş mesela. Demiş ki e, eğer ki Bircan yakalanmasaydı, Ferdi de konuşmasaydı bu iş çoktan kapanırdı diye.
Kapatırdı diye söylemişti.
E,
Kervan Bey, Kervan Bey'e şunu soracağım. O gece iki kere, Güllü Hanım'ın öldüğü gece iki kere konuşuyorsunuz siz.
Evet.
Ne konuştunuz o gece? Nasıldı ee, Tuğyan Hanım?
Tuğyan sürekli beni arıyordu. Hanım sürekli beni arıyordu. Neredesin? Ne ediyorsun? Baskı yapıyordu yani. Bir de ben bir şey bir şey bilmiyorum yani gerçekten bu da açık yine aynı şey çıktı. Benim yanımda kendini öyle gariban yapıyordu yani uzgun yapıyordu ben dışarıya gitmişim diye. E, orada da oynuyorlardı yani. Bu nerede, bu nerede? Ben de üzülüyordum, o benim vicdanım biliyor, ben biraz vicdanlıyım.
Peki yani siz gece dışarıda olduğunuz için, siz o gece dışarı, Güllü Hanım'ın vefat ettiği gece,
Her gün
gece de yani vefat ettiği gece de dışarıdaydınız ve düğüne gitmiştiniz.
Esra Hanım, şimdi
O da sizi kıskandığı için sürekli arıyordu değil mi?
Esra Hanım, Esra Hanım bu kıskanmak değildi. Size bir şey anlatayım, çok önemli.
Evet.
Ben altı aydır, altı aydır Tuğyan'la hep kendimi e, şeye çalışıyorum, onu bırakayım, konuşmayayım diye. Onu engelleyeceğim. Bak tek tek kaç kere onu engellemişim. Bizim avukatımız başkent bürosu, e, Allah razı olsun onlarda da. Onlar da hepsi yazdı tek tek. E, yani kaç defa engelliyorum, gidiyor sağ soluma, babama kadar gidiyor arıyor. Yani öyle bir insan olamaz.
Ne? Ne diyor arayıp? Ne diyor?
Arıyor, hemen telefonumu açsın, önemli bir şey var. Arıyorum, yani ilk başta baskı yapıyor. Seni yıkayacağım, senin evini yandıracağım. Sonrası geliyor diyor, mesela bu, bu sefer geliyor vicdan yapıyor. Biliyor ben korkmuyorum öyle şey, konuşmalarda. Sonrası geliyor vicdan yapıyor. Benimle konuş, ben ya ne şans vereyim, ben seninle yüz tane erkekle yakalandım. Özür dilerim, uykunsuz yerlerde çalıştın. Yalan söyledin, insanlara iftira attın.
Uygunsuz yerler derken?
Canilik gördüm senden, daha ne yapayım sana yani?
Peki e, Kervan Bey, herkes...
Tamam, bir hata yaptım, bir ilişki yaşadım seninle. E, insanım ben de, evet belki sevmişim o zaman. E, sonra baktım iyi insan değilsin, saygılı bir insan değilsin. Yani sağlıklı Esra Hanım bu arada e, sonra bizim avukatımız size atacak. Kaç defa sizin sözlerinizi Tuğyan'a atmışım. Eskiden iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş Nisan'da, Mayıs'ta atmışım. Sizin sözlerinizi çok beğeniyordum ben.
Hı hı.
Atıyordum Tuğyan'a.
Ha, böyle ilişkiyle ilgili sözleri...
Yani bu kadar ya istiyordum hep nasihatı. Yok yok şey alakalı öyle siz psikiyatri olarak, psikiyatri olarak mesela konuşuyorlardı.
İlişkiyle ilgili sözler mi? Hı hı.
Bir insan bunu yani çok şeylerinizi atmışım Tuğyan'a. TikTok'ta buluyordum, atıyordum, beğeniyordum gerçekten.
Sonra da sizin bizim yayına bağlandığınızda benim numaramı istiyor sizden.
Evet, o, bunlar az daha kalmış mesajlar. Neler neler daha yazmış.
Yani çok fazla.
Çok. Peki şunu soracağım size. Nasıl konuşma konuşmaya karar verdiniz Kervan Bey?
Bunlar hiç azdır. Ee, özellikle Esra Hanım, özellikle
Nasıl konuşmaya karar verdiniz?
nasıl?
Yani aslında hem Tuğyan...
Ben konuşmaya karar verdim dedim. Bizim yanımızda bir, bir Esra Hanım, insanlar yani herkese Allah'a vereceğim, Allah'a havale ederim. Bizim yanımızda bir kural var. Bu kural hiç değişmez.
Hı hı.
Bizim yanımızda bir ölümümüz olduğu zaman kırk gün biz sadece borcu varsa öderiz. Başka bir şey konuşamayız. kırktan sonra konuşacağız. Ama bu iş daha bundan daha büyüktü. Ben ilk günden Tuğyan'la konuştum.
Hı hı.
Tuğyan konuş, anlat, ben altı yedi seninle yokum. Ee, sonra bir can mesajları gördüm, ben kendimden korktum açıkçası yani. Dedim bu bana da plan yapmış.
Nasıl sizi plan yapmış?
Onlardan çok korktum. Yani bana da plan yapmış.
Sizi plan...
Bir insan annesi öldürmeyi istese ben kimim onun karşında? Bana diyordu annem kemikleri kırsın, evde dışarıya gitmesin, elimde olsun, bunları diyordu. Zaten parası bende, malı bende, bilmem ne böyle şeyler diyordu. Ama bu kadar da beklemezdim yani Tuğyan'dan.
Peki Kervan Bey, sizce yani size hiç söyler miydi annemin parası var, altınları var, sonradan bana kalacak?
Gerçekten.
Böyle düşünür müydü bunları?
Bunları diyordu, evet. Bunları diyordu. Yani diyordu şimdi bana para vermiyor ama yarın bunlar hepsi bana kalacak.
Şimdi bana para vermiyor ama ölünce zaten hepsi bana kalacak olarak söylüyordu.
Evet. Yani Esra Hanım şimdi mesela nasıl anlatayım? Evet bunlar diyordu ve mesela ben onu engelliyordum. Ya benim hayatımdan çık. Tamam bir hata yaptım artık bırak. Gidiyordu e, o e, şey çevremi arıyordu. Kervan rezil ederim. E ben sana ne yapmışım ki yani?
Hı hı.
Ben iyilik hariç Tuğyan'a bir şey yapmadım.
Peki Kervan Bey, size o geceyi Tuğyan nasıl anlattı? Ne oldu diye anlattı?
Yani e, tabii ki değişik değişik şeyler anlattı ama gerçek ben orada şahit olduğum için delilleri de elimde. Onları sayın e, savcımıza emniyetten verdim. O orada kalsın daha iyi bence.
Hı hı. Yani
Ben yani ilk günde konuşsaydı bunu yine konuşmazdım. Yanlış anlamayın yani.
peki sizin şüphelendiğiniz bir şey var mı? Yoksa hiç mi bilginiz yok?
Tabii ki var. Tabii kesinlikle var. Ben demiyorum kimse Tuğyan yapmış. Onu da demiyorum. İnşallah da kaza çıkacak. Sonuçta bir insan Allah'ın yanında eğer Allah korusun bir katil olduğu zaman eğer bir kişi Kur'an'ı okusa anlar ne, ne demek. Çok ağır bir şeydir. İnşallah yapmamış. Bir gün önünde de yemek yedim.
Peki şunu düşün, Sultan eğer bir şey yapmışsa, Kervan Bey eğer bir şey yapmışsa Sultan da biliyor mudur bunu?
Ama ama şöyle bir şey yani benim şüphelerim var. Başka bir şeyler. Evet. Evet. Sultan üçüncü gün ben evlerine gittim. E, Tuğyan'ın yanında e, taziye gittim.
Evet.
Ben taziye için gitmişim. Yağız Bey annesinin sahneleri, kostümleri satmaya çalışıyordu.
Aa.
Böyle bir insan, böyle bir insan bunu nasıl yapar bilmiyorum. Bir de Yağız'da da, ailesinde de, sülalesinde de ben...
Bir dakika, çok önemli bir şey söylediniz.
He, evet.
Üçüncü gün, yani taziyenin üçüncü günü Tuğberk annesinin kostümlerini mi satmaya çalışıyordu?
Esra Hanım üçüncü günü bırakın. İlk gece bunlar hastanede. Bazı misafir benim evime geldi. Benim Yalova'da evim var.
Evet.
Ben e, direkt öyle anladım dedim polis orayı şimdi kapatmış kimse gitmez. Bazı misafir bizim evimize geldi. Yağız koşa koşa gitti eve. E, çatıda gördünüz nasıl camı kırıldı. İnsan eğer vicdanı olsa bunu yapar mı?
Ne, neden gitti o eve?
Burada sesleniyorum bütün Türkiye'ye, bunu yapar mı? Ya benim ben, ben evi açtım onlara. Şeyler getirdim dedim taziye var bir de evleri kapalı. Beni boş verin. Orada Çınarcık'ta yani herkese gitseydiler insan ev açardı. Koşa koşa gittiler annesine.